Eğer bu videoyu on dört Mayıs'ta görüyorsan bu yirmi dört saatlik mesajın. Sana mı diyeyim, sen karar ver. <laughs> Her zamanki gibi. Bu tamamen senin kararın. Sana anlarsın. Sana olanı al. Olmayanı alma. Git. Gitme dur. Falan. <gasps> On and off bir um, ilişki. Yanlışlarımın farkındayım deyip düzeltmek için bir sürü şey yapıp diğer insanın, sen değil, bu ikili ilişkideki diğer insanın ama aslında yapmıyor olması, ama yapıyor gibi gözüktüğü için senin hala kalıyor olman, çünkü bir umut var orada yapabileceğine dair ama hiçbir zaman tam olmuyor. Böyle ekmek kırıntıları şeklinde bir ilerleme var. Sadece üzülüyor oluyorsun yani, hani bu seni mutlu olduğun bir şeye yaklaştırmıyor aslında. Bu dinamiğin içinde kalmak. Bu insanın belki de elinden gelen en iyi şey bu ama sana yetmiyor. Sağlıksız bir bağlanma hali var ve bu yüzden de kopamama hali var. Ama kopamadıkça da kopamamaya devam edeceksin ve bu durum kolaylaşmayacak. Bu bence bunun hatırlatması. Bu insan bir gün uyandığında yepyeni falan olmayacağı için ve onun en emek verdiği versiyonu bile sana hiçbir zaman yeterli gelmeyeceği için ikinize de yazık oluyor. Yani o da elinden gelen en iyisini yapıyor olduğunda bile yetersizse, yetersiz hissedecekse ona da yazık gibi bir durum oluyor. Başka bir insan onun bu halini fazlasıyla yeterli görebilir. Ama sana öyle değil ve hani bu senin suçun da değil ama onun da suçu değil bir noktadan sonra ve buradaki bağ ikinize de zarar veren bir halde. Hani böyle olmamız lazım, bu kadar zamandır böyleyiz ve hani bu verdiğimiz emeğe, zamana yazık deyip daha fazla kaldığınızda ikinize de zarar oluyor. Üzgünüm yani, bunu duymak kolay değil ama sana anlarsın zaten. Bence yavaştan yapman gereken şeyi yap burada. Bağlarını temizle, kes. Gerekirse o bağ kesme meditasyonu var, onu yap. Ama bir noktada veda etmeniz birbirinizin hayatından. Çünkü hani ikiniz de birbirinize karmik mi diyeyim ya da bir şey öğretmeye gelmişsiniz. Bir ders vermeye hayatınızda iki taraflı da birbirinize bir şeyler göstermeye gelmişsiniz ve o dersin süresi dolduktan sonra birbirinizin hayatında kalıyor olmanızın bir anlamı yok artık. Yani o ders alınıp devam edilmesi gerekiyor. İki kişinin de devam etmesi gerekiyor. Bunun için bence artık zaman yani gelmiş. Yazık, ikinizin de zamanına yazık. Yani bu illa bu kişi sana kötülük yapıyor gibi bir yerden demiyorum. Anladın. Bir bir çalışmak istersen ne yapacağım burada bir yerde yazıyor. Eğer dediğim gibi o bağ kesme yapmak istersen aynı linkte. Yarın görüşürüz.